Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte faktöryel sorusu çözeceğiz. Daha doğrusu hem bir denklem var, hem çarpanlara ayırma var, hem faktöryel var, hem de bir nevi fonksiyon var. Gelin bir soruya bakalım. Soru ilk başta zor gözüküyor. Zaten şıklara da baktığınız zaman kocaman sayılar var aslında. Hani bütünleşmiş kocaman sayılar var. Hani bu tür sorularda gözünüz korkabilir, haklısınız ama bütün sorulara yaklaşırken şunu unutmayın ki bu soruların sizin müfredatınız kapsamında çözülecek cevapları var. Dolayısıyla aslında soruyu nasıl diyeyim ki, püf noktayı gördüğünüz zaman aslında sorunun ne kadar kolay olduğunu kendiniz göreceksiniz. Belli bir kilit aşaması var. O kilidi açtığınız anda aslında her şey aydınlanacak sizin de gözünüzde. Burada yapmamız gereken de çarpanlara ayırma olacaktır. Şimdi burayı çarpanlarına ayırırsam eğer x eksi 2 pardon x eksi 4 çarpı x eksi 5 olacaktır. Daha sonrasında burayı çarpanlara ayırdığım zaman aslında burada bir düzeni görüyor olmanız lazım. Yani x eksi 4 çarpı x eksi 5 aslında hani şıklarda da faktöriyeller dolu. Hani dolayısıyla belli ki burada bir 2 çarpı 3 var. Buradan 3 faktöryel vesaire ya da işte 25'e yerleştirdiğim zaman 20 çarpı 21 var vesaire vesaire. Dolayısıyla buradaki eksi 4 eksi 5 yani birer azalmış şekli gördüğünüz zaman faktöriyeli buradan bağlamanız gerekiyor. Yazacağız yerine sadece başını ve sonunu yazmamız da yeterli. Pardon. 6 eksi 4 çarpı 6 eksi 5 çarpı sonra 7 yazacağım. F7. 7 eksi 4 çarpı 7 eksi 5 bla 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 en son 25'i yazıyorum. 25 eksi 4 çarpı 25 eksi 5. Şimdi buradaki örüntüyü yakalamamız gerekiyor. Buradan 2 gelecek. Buradan 1 gelecek. Buradan 3 gelecek. Buradan 2 gelecek. Dolayısıyla her birinde birer birer artacak şekilde ama 2'den 2 tane olacak. 3'ten 2 tane olacak. Bla bla 20'den de en son 20 olacak. 20'den de 2 tane olacak ve bir tane de 21 geriye kalacak. Dolayısıyla ben bunu düzenli bir şekilde yazdığım zaman 1 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 4 bla bla 20 çarpı 20 çarpı 21. Dolayısıyla bu ikilerin her birine ve üçlerin ve dörtlerin her birini ayrı ayrı gruplandırdığım zaman da buradan 20 faktöriyelin karesi çarpı 21 cevabımız olacaktır. Nerede o da Edirne şıkkında. Bu şekildeydi. Yani aslında sorunun kilit noktasını gördükten sonra aslında soru gerçekten çok kolay. Hoşça kalın.